Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz ve bugün Genshin Luna 3'ün özel yama programını izliyor olacağız. 6.2'ye falan denk geliyor nodkrai'da. Çok heyecanlıyım, aşırı heyecanlıyım. Neden heyecanlıyım biliyor musun? 6.2 falan, nodkrai falan değil. Durin yaklaşıyor ve 6.3'ün leakleri birazdan gelecek, yakında çıkacak böyle. Sonra biz de ne göreceğiz? Columbina'nın yeteneklerini falan leaklerden göreceğiz. Ona çok heyecanlıyım. Gerçekten de her zaman 6.2, 5.2 bu yamalarda heyecan dorukta oluyor. Çünkü 6.2'de ne var? 6.3'te ne olacak? Çok heyecanlandırıyor beni. Hadi başlayalım.
Night is soon to arrive. On that day, the moon will be closest to Teyvat.
I think you deserve a farewell party before you return home.
If Kuutar has decided to participate in the festival, we should prepare accordingly.
Ne oluyor?
Is to leave her with some happy
Festival yapıyoruz, yine eğlence.
Jahoda is on site to ensure that everything goes off without a hitch.
Time to get moving.
Ay ya da yeteneklerini gösterecekler. Unuttum ya dayının ne olduğunu ya.
You're my target.
Abi ben nedense Aino'dan falan gerçekten de çok sevdim Jahoda'yı. Karakter tarzı olarak falan. Hiç beklemiyordum bunu.
Come on, Columbina. It's time to celebrate the best moon prayer night ever.
Happy Moon Prayer Night.
I have a message to deliver on Master Rhinedottir's behalf.
My mother's dying wish was a book?
It is where the seeds of the story lie.
Child of M, prove yourself to me.
Ya Durin'in hikayesini de oynayacağız galiba.
I'll show you what I can do. Sunder! The abyss is burning shadow! Leave it to me! Decay! New life!
Of, yeteneklere bak.
So, this is the gate to the ancient kingdom of Khaenri'ah.
Aa, bu kapıyı hatırlıyorum. Çok heyecanlanmıştık.
Due to some unknown factor.
Abyssal activity has been encroaching closer and closer to Mondstadt. It is the Anemo Archon's duty to intervene in times of need. As such, I, Barbatos, will bring forth a wind strong enough to disperse whatever
Aa evet. Venti rework'ı.
I look forward to what questions you'll bring me upon our next
Yani cadıların hepsinin rework'ı işte.
We must hunt enemies to purify the forest.
I This is where we find the turtles.
If I fail in the task I've been given, will I create yet another tragedy?
We have used every last resource at our disposal. All that remains is to wait patiently and quietly.
I can already feel the moon calling to me.
I saw one of those phantoms at Star Sand Shoal. It was some sort of flying ship.
When a new moon goddess is born, we will surely know her name.
Thank you, Lady Harbingers, for providing such valuable information.
You mean to defy one of the fundamental rules of this world?
I'm afraid her intended method of returning to the moon is unlikely to work anymore.
Columbina, are you here?
You might say that we stand at the crossroads of fate.
Abi bunlar şimdi 6.2'de geliyoruz. 6.3'te ne var? Hayal bile edemiyorum yani.
Hello, travelers! Welcome to the Genshin Impact version Luna 3 special program.
Alice de geliyor. Herkesle buluşacağız.
I can't believe it.
Abi şu muhteşem.
Wow. This Special festival then. But I
Festival için gelmiş güya.
Mage like Alice to make an appearance. Oh, she must be here for more than the festivities.
Bak ben de tam bunu söylüyordum.
True. Alice's situation is getting worse.
That's right. Things like phantoms appearing and disappearing without a trace.
Abi hayaletler falan muhteşem şeyler olacak.
Oh, Was even spotted near the
Baksana.
What?
Wait, is that the wreckage from the Traveler's spaceship?
Ama Alice muhteşem olmuş.
Before, but I've never seen it.
That is why the border is so important.
Abi şuna bak.
It blocks out a large amount of abyssal power from entering Teyvat.
Nasıl çay içiyor? Bence Furina'yla Alice çay içmeli.
Ah, well, that has to do with the arrival of an unexpected friend.
Nicole.
Another mage of the Hexen Circle has made her way to Nod-Krai.
Abi efsane yapmışlar. Bu arada hepsi sarışın ama hepsi efsane gözüküyor.
Nicole, codename N.
Oh.
Biraz şeye benzemiş.
Oh, I remember her.
Animelerde bütün cadılar beyaz saçlı ya.
She's the one who told the Traveler about the prophecy during the Fontaine Archon quest.
Bunların da hepsi sarışın. Ha.
And it looks like she communicates without speaking.
Nicole konuşamıyor ya.
Well, I mean, it's... Okay, it seems we've drifted into irrelevant narrative waters.
Same time, I feel like that means something major is on the horizon in the new version.
Ben de inanamıyorum ya. İki cadı da sonunda bize katılıyor.
<laughs>
6.3'te ne olacak? Geldim geldim yetiştim.
Addition to the power of the abyss. So, if you tap his normal attack after
What?
Uf, uçuyor ya.
unleashing his skill, Durin will enter the denial of darkness state and channel his aggressive side.
Ben şeyin de uçmasını istiyorum. Columbina'nın.
Uh-oh.
Using this elemental burst in this state, using his
Huh.
Bir support bir de hasar modu varmış.
elemental burst in this state will periodically deal damage to nearby enemies while
The stars look like the ones in Simulanka, but in the dark state, it looks like the dragon's power takes over and he's gearing up to annihilate his enemies.
So pretty.
Dun, dun, dun.
Ya ultisi de değişiyor.
You know, the way he changes states reminds me of how Nilou changes dance steps.
İki moda göre. Abi çok güzel.
It all really depends on what you do after using his elemental skill.
Aa evet, Nilou'nun dans şeyine benziyor. Hem support hem de hasara dönüşebiliyor.
On one hand, he can fight against groups of distance for his party members, but on the other,
Imaginarium Theater için muhteşem.
I'm still curious about what his life as a human has been like, though.
Ben de flexible karakterleri seviyorum. Şu ana kadarki nodkrai karakterlerin hiçbiri flexible değildi ya.
And in the upcoming version, travelers will get to help Durin do just that, along with the Wanderer and all of his other friends in Mondstadt.
Esnek değildi yani. Çok niş derdi.
So there will be tons of opportunities.
about M's dying wish.
<gasps> Whoa, his mom's dying wish?
Oh.
Mm-hmm, that's right. In the ensuing story, both Alice and Mona's master B will be making an appearance, so Durin's in for quite the experience.
Oh my gosh.
If you want the whole story, be sure to check out the quest Draco Rubedo Chapter, Act 1, The Magic Known as Storytelling.
Bütün cadılar toplanıyoruz. Ama ben bütün isimleri birbirine karıştırdım ya.
Oh, this quest is a bit different from traditional story quests, with tons of unique gameplay elements and spaces you can visit multiple times.
Shades'lar var, günahkarlar var, cadılar var. Karıştı hepsi.
Leave it to me!
Abi sesi de çok tatlı ya.
A turning point in fate!
Görünüşü de tatlı. Yetenekleri de çok güzel görünüyor. Efsane yani. Esnek bir karakterdi. Hem support hem şey. Dediğim gibi <laughs> bütün sevdiğim pyro karakterlerin özelliklerini toplamışlar. Shred var. Ondan sonra alan dışı hasar var.
Wow, that's insane.
It's so cool.
Okay, now that we've had a moment to admire until you see his brand new combat skills.
Healing ve kalkan eksik sadece. Abi zamana baskı yapıyorlar çünkü gölgelerdeki zamanını gösteren gölgeyle Venti'nin şeyi de aynı ya, seslendirmene.
<laughs> Okay, so tap his elemental skill to summon a storm zone and hold it to summon a larger storm zone that allows Venti to soar high up in the air using the power of the wind with his elemental burst ending Stormeyes duration.
Aralarında bir ilişki var. Abi iconları böyle güncellemeleri iyi olmuş.
Oh, so his burst changes his normal attack too. That's so cool.
Yep.
Oh, that's awesome.
Venti'yi ben almak istesem bile alamam çünkü boşa almak gibi bir şey.
Wait, I don't think I've seen that weapon before either. Oh, but it's dang.
Ay bu adamın önemini şimdi anlıyoruz.
But with a few added twists, of course.
Venti ile alakalıymış.
Of course.
I'm listening.
Ama her şey tekrar çözülüyor ya.
Mondstadt and the Hexenzirkel share a deep...
Görev yapmak gerekiyormuş bunu açabilmek için.
The party's combat capabilities. In fact, the changes we just introduced for Venti are the Hexerei Secret Rite effect at work, triggered by two Hexerei characters.
Cadı buff'ı.
Sis.
Right?
I know.
Oo, Sucrose, Fisher ya da Razor alabilecekmişiz galiba.
Which means after completing your designated task, these characters can all trigger the Hexerei Secret Rite effect. Can now provide two set team buffs depending on whether your party is Overload and Electro-Charged focus or Lunar-Charged focus.
Yani bütün karakterler güncelleme gelmiş. Ama bunu bir hikayeye çevirmeye çalışmışlar.
What?
Ooh. Just remember, travelers, once you've completed the designated quest, first half of Luna 3 will have event wishes for Venti, And Durin.
Yani bu karakteri artık kullanabiliyor olmak güzel olacak ya. Oh. Venti mi? Tamam, aslında birbiriyle alakalılar.
Plus, a new 5-star sword, Akame Artis, and a new 5-star bow, the Daybreak Chronicles, will be featured on the weapon banner.
Venti ile Durin. Bu arada Venti'nin yayı değişmiş.
Just in time for Venti's new gameplay. <laughs>
And the one, the only new 4-star character, Jahoda, will also be available on the first half banners.
Oo, bu da Phase 1'de. Jahoda da bir sürü gelecek o zaman.
Definitely.
And during the second half of version Luna 3, we'll have returning event wishes for Varesa and Xilonen.
Güzel. O Varesa ile Xilonen. Abi ikisi de muhteşem karakterler.
Woohoo!
Travelers will also get the chance.
Abi Xilonen,
Primo Gems!
Woo!
Varesa. Abi muhteşem, muhteşemler. Bir de Durin. Bir de 4 yıldızlılar ilk şeyde. Jahoda da ilk fazla Durin'le birlikte. Efsane olmuş.
Talented information broker in all of Nod-Krai.
Nod-Krai'nin en normal karakteri Jahoda bence. En tatlı karakteri.
His assistant, Jahoda!
Muhteşem bir karaktere sahip.
<laughs>
<laughs> Oh my gosh, Jahoda is such a walking meme.
Tam böyle macera filmlerinde, hikayelerde, kitaplardaki böyle
<laughs> Her in-game expressions are so hilarious.
Yeah, you know, I feel like that's the first thing people think of when it comes to her.
iyi kalpli maceracı karakterlere benziyor.
I self-explain that in-game, wink wink.
Oh,
All right.
Jahoda'nın kolu makine
okay.
Yep.
miymiş? Yeni fark ettim.
In any case, that's all in the past now.
<laughs> Okay, that's so cool.
<laughs>
After hitting enemies with her elemental skill, she puts on her goggles <laughs> when she sprints. <laughs>
Wow, gözlük takıyor, maske
I love those goggles.
I love that so much.
takıyor.
She's so cute.
Plus, if your team reaches Ascendant Gleam, the treasure flask will periodically consume the elements within, dealing corresponding elemental damage to enemies.
Abi o
Ooh.
So cool.
elementi vuruyor.
Yeah.
Yeah, nice. She takes what she collects and throws it right back at her enemies.
Sucrose yerine kesin kullanılabilir.
<laughs> I love that resourcefulness. She's so good.
Me too.
<laughs> Well, if there's one thing my girl has, it's survival skills.
İstediğin elementi kullanabiliyorsun. Çok kolay.
Oh, yeah.
Ooh, that's super useful. I'm so bad with healers.
Hem çok güzel. Abi tam Flins takımına koymalık
<laughs> This is very helpful to me.
Girl, no, she's insane.
yapmışlar Jahoda'yı ya. Healer, Anemo, Shredder, element uygulayıcısı.
And if the <laughs> team reaches Ascendant Gleam, the...
There.
Gerçekten de muhteşem yapmışlar Jahoda'yı ya.
Oh, yeah, for sure. My girl is definitely something incredible.
Ve Durin'in banner'ına koymuşlar.
I mean, close teamwork is essential for someone in her line of work.
Gerçekten de Jahoda'yı da Durin'i de almamızı istiyorlar.
Her cat claws will even receive corresponding enhancements based on the most prevalent elemental type in your party, making her team coordination even tighter.
Tabii Columbina geliyor. <laughs> Columbina'ya bir şey kalmasını istiyorlar belki de. Ama muhteşem yapıyor Flins'le birlikte ya.
<laughs>
Oh my gosh.
Çok kolaylaştıracak.
And we're not...
Definitely.
<laughs>
And for that reason, the race is attracting challenge seekers from far and wide.
Jahoda için yay veriyorlar galiba.
<laughs>
That's for sure.
Abi ta
Yeah.
Oh, and is it true that this event has some connection to a certain comic series from Yae Publishing House?
nerelere gelmişler. <laughs> Koşmak için. Kalkmışlar Natlan'dan.
A publishing house called the Soul Blazer Saga, about a group of brave warriors with a passion for justice.
Çok havalı bir karaktermiş. Keşke gerçek olsa.
Yeah. A whole new vibe.
Aa, ha, üşüyorsun bir yandan da. Yani çok fazla uzakta kalamazsın.
The cold will test the rebels' endurance, and the snowmen scattered around the area should keep the hunters on their toes.
Ateşin yanına hep gelmelisin.
Oh, and it looks like sudden snowstorms might make the situation even more
I'll say.
Bayağı eğlenceli
unpredictable.
That's right.
yapmışlar. Değiştirmişler.
Plus, certain familiar companions.
Erken gelmemiş mi bu sefer?
Oh, sweet, sweet Primo Gem Zero
Ah, I love
Oh, I love the sound of that. Primogems, like music to my ears.
Abi 40 primo veriyor sanki, çok veriyor ya.
And that's right, Lieben is back, and this time he...
Heyecanlanmayın.
Adding new cosmetics in the upcoming version.
İtiraf vakti. Ben hiç oynamadım.
Let's take a quick look.
<laughs> Daha bakmadım, girmedim bile. Abi ne bileyim. Girmedim. Primogem ödülü vermediği için mi artık ne bilmiyorum ama giresim gelmedi. Gerçi zaman da bulamadım.
Our way. Woo!
Collab mi?
Ahem. Paimon received a mysterious letter from an unknown source, and it left her trembling.
Şey, hani vardı ya oynuyorduk.
Oh no! Apparently, she couldn't even finish her usual helping of Sweet Madame.
Kıt.
Whoa, whoa, wait.
What?
Paimon, of all people, <laughs> lost her appetite? Okay, what did the letter even say?
I know.
I don't, oh my gosh.
Uzun zaman oldu. Oyunun adını unuttum yani. Ve bu kadardı. Yani sonra cadılarla buluşacağız. İşler kızışıyor ve eski karakterleri güncelleme geliyor. Durin muhteşem olmuş. Efsane, beğendim. Dediğim gibi istedim ya, bütün karakterlerde olan şeyleri toplamışlar. Mesela şu Fontaine'li kızın adını unuttum. Böyle tüfeği olan kız var ya, Pyro karakter. O. Ondan sonra Xiangling. Shred'i var. Support gibi oynayabiliyorsun. Aynı zamanda hasarı da var. Alan dışı hasar olarak da kullanabiliyorsun. Bir Bennett'in healing'i eksik. Onu da Jahoda'ya koymuşlar. Jahoda'yla onu birlikte çıkarırsan yani bütün istediğin şeyleri çıkarmış oluyorsun. Abi Jahoda da muhteşem olmuş. Flins'in takımına sonunda hasar vuran bir şeyler koyup anima kısmına da Jahoda'ya koyabilirim. Ya Jahoda'da da hem alan dışı element uyguluyor muhteşem bir şekilde, hem de healing'i var. Ama anima kullanıcısı shred yapacak muhteşem bir şekilde. Jahoda da muhteşem olmuş. İkisi de çok esnek karakter olmuş. Her takıma koyabileceğiniz karakterler olmuş. İkisi de ihtiyacım olan karakter olmuş. Imaginarium Theater'da çok güzel giderler.
Onun dışında Alice, Nicole, bunlarla konuşacağımız için çok heyecanlıyım. Ama hala Luna 2'deki Archon görevinin sonuna hala inanmıyorum. Attılar deliğe ama gittiler mi? Kurtuldular mı? İnanmıyorum. Kesinlikle bir şey yerden bir şeyler çıkacak. <laughs> Geri dönecek o Rerir. Dönecek. Bütün Harbinger'lar burada. Yani bunu bile tanımıyorlar çünkü kendini sildi. Tanımamaları lazım. Ama gerçi şu kız robot. Yani hatırlar mı hatırlamaz mı bilmiyorum. Şu an aklımdaki tek bir şey var. Furina ve Alice'i çay partisine davet edeceğim ve birlikte oturup çay içip kek yiyeceğiz. Ve bunu günde 3 sefer yapacağız. Sabah kahvaltıda, öğlen akşam yemeğinde. <laughs> Sabah kahvaltı, öğlen akşam yemeğinde. <laughs> Yapacağız bunu. Bu videoda da bu kadardı. Muhteşemdi. Çok beğendim. Ama hala bir şeyler eksik gibi hissediyorum. Hikayesi olarak bir patlama yaşanacak ama onu hala göstermiyorlar. Böyle bitmemiş bir şeyler eksik kalmış gibi hissediyorum. Size de bu his var mı? <laughs> Sadece bende mi bu his var yoksa? Rerir'i fırlattılar, içeri attılar ama bu kadar kolay olmamalıydı. Bir şeyler dönüyor. Ve daha 6.3'e gelmedik. 6.3'te Columbina ile birlikte muhtemelen bağlayacaklar. Şu an ona zemin hazırlıyor olabilirler. Çünkü inanmıyorum. Bir şeyler eksik hissedebiliyorum. Durin, cadılar, madılar. Bütün hepsini göreceğiz artık. Bütün hikaye ne olup ne bitiyor burada öğreneceğiz bence. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum. Bye bye. Bye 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 bye.